Evet, şimdi Viterbo'nun sokaklarına yavaş yavaş çıktık artık. E, gezmeye başlayalım. Enteresan yerler. E, şehirler, şehir, çeşmeler ve papalar şehri demiştik. Gördüğünüz çeşme Piazza delle Erbe'deki Santo Stefano çeşmesi, Kutsal Stefan çeşmesi. E, Viterbo şehrinde birçok çeşme var. Burası da o taşınan, size videolar da gönderdim herhalde gördünüz. Ee, bir istasyon. Burada duruyorlar taşıyanlar, dinleniyorlar birazcık. Ve UNESCO Kültür Mirası olarak e, kabul edilmiş Santa Rosa makina. Evet, burası bir tiyatro kahvesi. Ciao. Ee, şu anda tabii tiyatrolar kapalı ama açık olduğu zaman buradan girişi var. Tam perdenin olduğu yerden. Ee, ve aynı zamanda bir kafe ve bir kütüphane. Çok orijinal bir şey. Yer orijinal. Hemen yukarı çıkalım. Bir de o tiyatroya bir bakış fırlatalım. Bakın bir kütüphane. Burada müzik çalıyorlar. Şu anda yok müzik ama e, bir müzik çalıyor. Ve bir taraftan da enteresan bir, evet, burası da bir cam mekanın arkasında tiyatro esasında. Yani tiyatroyu buradan da seyredebilirsiniz. Aynı zamanda bir kitap okuyabilirsiniz. İstanbul kebap neydi ve menü Indian. Yani Hint menüsü var. Pizza kebap ve İstanbul meyli bir kebapçı. Orijinal. Yani insanlar kebap adı altında dönercileri her yerde açıyorlar. Buranın sembolü, şehrin sembolü aslan ağızlarından çıkan suyla güzel bir çeşme. Zamanında buradan da su alıyorlar. Şimdi su da kalmamış herhalde. Yok su ama zaten bir süs çeşmesi olarak e, kullanılıyor. E peki adamın e, bazen kuşatma oluyor, üç ay, dört ay, bir yıl sürüyor. Peki ne yapacağız? E, salatalığı, domatesi nereden elde edeceğiz? Adamlar evlerin en üst katlarını sebze bahçeleri haline getirmişler. O adet hala devam ediyor. Gerçi şimdi artık sebze bahçesi değil ama hala o yeşillikler, ağaçlar binaların en üstünde var. Bir resmi de var. Müze şu anda kapalı. Yani açtırmak istedik ama açmadılar. Santa Rosa'nın bir sembolü de burada. Şu meydanı bir görelim önce. Evet, şu anda meydandayız. Bu küçücük, çok sempatik ve küçük bir meydan ama çok güzel bir meydan. Normalde şimdi tabii fazla gene geliyor turistler ama fazla turist yok. Normalde bu sokaklar şey gibi yani sırt sırta gidiyor insanlar. Öyle kolay değil yürümek. Burası turistik bir yer. Şu anda tabii daha az insanlar. İncin top oynuyor doğal olarak. Ee, bakın merdivenler çok güzel. Birinci kata çıkan cumbalı. Girişler hep birinci kattan dikkat ederseniz. E, komple bu mahalle e, UNESCO O koruma mirasında ve kuleler var. Bir de kule mefhumu var. Çünkü burası zamanında şehir surlarının dışındaymış. Ee, Avrupa'nın en eski tarot e, merkezi burasıymış. Tarot falına bakmıyorlar ama kartlarını vesaire satıyorlar. Çok orijinal şeyler ve bir duvar kilidi. Bakın bu da çok orijinal. Duvar kilidi şöyle göstereyim. Çok enteresan. Duvarı sağlamlaştırmak için yapılmış. Evet, böyle bir kırlangıç kuyruğu cinsinde olduğu zaman bu imparator taraftarlarının eviymiş zamanında. Köşeli olsaydı papalık taraftarı olacaktı. Yani e, imparator taraftarları da demek ki burada biraz daha laik olanlar yaşayabiliyormuş demek ki, o çıkıyor ortaya. Burası yeraltı Viterbo'su. Buradan Viterbo'nun altına giriliyor. Yani bir yer altında da bir Viterbo var. Ee, e, şu anda burası mezarlığa giden yol. Ee, hani biraz önce söyledik ya, dua ve ölüler demiştik. Ee, orası bu bölge. Bu arada böyle küçük meydancıklar var. Ya evin tavanında, en üstünde ya da arada kalan yerlerde yeşillikler falan içerisinde sebze meyve yapılıyor ve küçük e, çeşmeler var demiştik. İşte bir tane arada kalan yer mesela. Evet, şimdi e, şeyin içine girelim, kilisenin içine girelim ve orayı e, gezelim beraberce. Şöyle ben size göstereyim. Evet, şu anda gördüğümüz çok değerli bir parça. E, zamanında dışarıdaymış. Şimdi içeri almışlar. Tamamen mermer, yekpare, tek parça ve üzerinde işlemelerle. Bu meydandaki meydanı şimdi tekrar gösterelim. Halka hitap ettiği e, yer. Şimdi Vatikan'da malum bir balkona çıkıyor, konuşuyor. Eskiden de buraya çıkıp konuşuyormuş. Ve Faul Vadisi, bakın şu anda e, altta da e, Faul Vadisi'ni görüyorsunuz. Bizim park yerimiz esasında orası. Şimdi biraz daha güncel şeyleri söylüyorum.